Kazanan Kim kanalına hoş geldiniz. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi'nde ve Konferans Ligi'nde e, yarı final eşleşmeleri sonuçlandı. Ve finalde çok güzel eşleşmeler bizi bekliyor. Yarı final maçları da harika oldu. E, bunların hepsini de, tek tek değerlendireceğiz. E, ilk maçımız e, Paris Saint-Germain Borussia Dortmund mücadelesinde yer alacak. Sonraki partımızda e, Real Madrid Bayern Münih ve diğer sonraki partlarımızda UEFA Avrupa Ligi ve e, Konferans Ligi'ni ele alacağız. E, şimdi ilk maçımız Paris Saint-Germain Borussia Dortmund mücadelesiyle başlıyoruz. İlk maçımız Paris Saint-Germain e, Borussia Dortmund. E, Borussia Dortmund finale kalan ekip oldu. E, Paris Saint-Germain kendi sahasında oldukça baskılı bir e, bir futbol sergilese de bir türlü o arada golleri bulamadı ve yarı finalde kupaya veda etmiş oldu. E, Paris Saint-Germain'in başkanı da uzun süredir bu kupayı aslında istiyordu. Ama bir türlü o da o bu kupayı alamadı. E, Borussia Dortmund'u sürpriz bir şekilde e, finale kaldı. E, zaten Şampiyonlar Ligi'nde e, en az gol yiyen takım ünvanına da sahip. Hani bu da ayrı bir ilginç bir şey. Çünkü hani Paris Saint-Germain dediğimiz şey, Borussia Dortmund dediğimiz zaman e, yani hiçbir şekilde hani savunmayla öne çıkan bir takım değil de e, tamamen e, hızlı oyunlarıyla etkili olabilen bir e, yapısı var aslında diyebiliriz. E, maça da aslında çok böyle aman aman etkili başlamadı Paris Saint-Germain. E, ilk yarı, yani ikinci yarı nazaran ilk yarı daha sakindi. İkinci yarı oldukça zaten kendini gösterdi. E, zaten gol de ikinci yarıda geldi. Tabii ilk on bire gelecek olursak açıkçası e, Dortmund e, ilk on birini bozmadı. Yine aynı ilk on bir ile çıktı e, geçenki maçlara göre. E, tabii gruplarda şöyle bir faktörü vardı. Bildiğiniz gibi Mbappe'nin topunu çizgiden çıkarmıştı diyebiliriz. E, e, sadece öyle bir değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Hani uzun bir süredir aslında şöyle yok ama e, son iki üç maçtır Schlotterbeck oynuyor savunmada. Hummels'le birlikte ve sağ bekte Ryerson, sol, sol bekte Maatsen'le başladı maça. Orta sahada aslında klasik olmuş bir orta saha. Sabitzer ve Emre Can ve önlerine Brandt'la başladı ve her zamanki gibi Sancho, Adeyemi ve Füllkrug e, ilk on bir ile kalede Kobel ilk on bir ile başlamış oldu. E, Paris Saint-Germain'de ise bir tabii ki değişiklik oldu. Geçen haftada Hernandez sakatlandı ve bu hafta Beraldo oynadı onun yerine.
Ee, onun dışında onlarda çok fazla bir değişiklik yoktu. Forvet haricinde. Barcola hani yerine Ramos oynadı. Barcola'nın yerine e, Mbappe oynadı. Mbappe'nin yerinde de Ramos oynadı. E, Paris Saint-Germain'de çok fazla değişiklik yoktu. E, Hakimi, Marquinhos, Beraldo, e, Mendes dörtlüsüyle başladı. Kalede Donnarumma. Orta sahada Vitinha, Ruiz, Zaire Emery, ileride de Dembele, e, Ramos ve Mbappe ile başladı. Tabii Ramos'un oldukça fazla gol kaçırdığını söyleyebiliriz. Hani evet net ataklar olmayabilir ama ya sonuçta çok yani ha, verildiği paranın hakkını bence vermediğini hala düşünüyoruz. Tabii ki birçok futbol sever de bunu düşünüyor. Ee, e, Ramos'un tabii ki hani belki de Kolo Muani de yedekti, hiç oyuna girmedi mesela. Tabii onları da ayrıyetten geleceğiz. Ee, maçın aslında ilk dak- yani maçın da bu arada ilk golü de dakika elli, e, hemen şuradan bakalım. Ee, dak dakika elli altıda gol Mats Hummels'ten geldi. Köşe vuruşun, Brandt'ın köşe vuruşundan geldi. Ee, Brandt hani bundan önceki Atletico Madrid serilerinde oldukça etkili oynadı. Paris Saint-Germain maçında evet biraz daha o maçlara göre tabii ki az şey oldu ama zaten e, şöyle bir şey söyleyebiliriz. E, Brandt Dortmund'un gol ihtiyacı olduğu zamanlar daha çok sahneye çıkıyor. Savunma maçlarında fazla sahneye çıkmıyor. E, yani zaten gol de sıfır sıfırda geldi. bir sıfırdan sonra Brandt oyundan iyice söyleyebiliriz. Ee, ama golün asistini tabii ki e, yaptı ve golü de Hummels attı golü. E, tecrübe e, hani köşe vuruşunda bir sinsi bir <laughs> duruşu vardı. E, böyle bakıyor iyicene, ondan sonra hareketleniyor. E tabii tecrübe e, Dortmund'un da Bayern'e gitse de gelse de e, en eski oyuncularından bir tanesi ve takımı da aslında e, yani finale getiren oyuncu olduğunu söylüyor. Çünkü defansta da kritik hamleler yaptı. Mbappe'nin bir tane tam sol ayağıyla vuracağı ceza sahası ilk yarıda. Onu son anda ayağa koydu. E, takım savunmasına oldukça katkı oldu. Bu arada maçın atmosferi de oldukça güzeldi. Paris Saint-Germain nerede? Bence oldukça güzel bir atmosfer yarattılar. E, tabii e, direklerden dönen toplar var. E, direklerden oldukça fazla dönen toplar var. Yani onlar da ayrı bir şey tabii ki. E, ilk yarıda ne diyebiliriz? Dembele'nin sağ çaprazdan vurduğu toplar var diyebiliriz. Ee, Dembele de bu maçta tabii ki diğer maçlara göre biraz daha etkisiz kaldı ama o da çok istekliydi açıkçası. Ee, yani Barcelona maçında biliyorsunuz ki gol attığı zaman bayağı bir çılgınca sevindi. Burada da aslında burada da <laughs> sevineceğini düşünüyordum ama Bir türlü atamadı o da. Ee, yani cidden şurada az önce gördüm de gerçekten Mats Hummels oldukça kritik bir hamle yaptığını söyleyebiliriz. Ee, tabii ilk yarıda otuz beşinci dakikada şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii bir kez daha ilk yarı dönmüş oldum ama ilk yarıda Adeyemi'nin yaklaşık elli elli beş metre top sürüklemişliği var mesela. O da ayrı e, bir enerji kattı takıma. Geçen hafta zaten e, Masten'e oldukça fazla yardım etti. Bu maçta yardım etti ama e, ikinci yarının hemen başlarına çıkmış oldu. E, golü attıktan sonra özellikle biraz erken bir değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yani e, biliyorsunuz ki evet yarı final çok önemli bir maç. Sonuçta buradan sonrası final ve sonra da kupa. E, tabii ki de hani yarı final risk atmak istemiyorsun. Savunma yaparak, e, iyicene katı bir savunma yaparak e, rakibe gol vermek istemiyorsun ama oyuncu değişikliği çok erken oldu. Özellikle hani Adeyemi mi çıkarttım, Sancho mu çıkarttım? Ben Sancho çıkarttım çünkü Adeyemi savunmaya da yardım ediyor. İleride iyice tehdit verir. Sancho o kadar savunmaya yardım edebilen bir yapısı yok. Ee, ama onu da on dakika sonra onu da çıkardı. Ya, tamamen kontra atağı bitirdi diyebiliriz. Çünkü Füllkrug'da e, dikine gidebilen, yani böyle sprinter, en azından sprinter bir oyuncu olmadığını söyleyebiliriz. E, oyuna gol olduktan sonra e, Reus girdi Adeyemi'nin yerine ve Sancho'nun yerine de e, Nicolas Süle girdi. Tabii ki Paris Saint-Germain'de de oyuncu değişiklikleri oldu. E, Barcola Ramos'un yerine, Asensio da Fabian Ruiz'in yerine girdi. Fabian Ruiz'in çıkmasına da pek fazla anlam veremedim. Zaire Emery çıkabilirdi. E, o da ilginç e, bir değişiklik oldu. Luis Enrique ben zaten kendi e, hani tarafından da tribün, yani taraftarlarından, taraftarlarından da yönetiminden de bence yönetimini bilmiyorum ama taraftarlarına yeterince tepki alsın, aldığını gördük. Gazetelerde okuduk açıkçası. Ee, yani Luis Enrique'nin bence büyük bir hatası olduğunu söyleyebilirim. Tabii köşe vuruşundan gol, gelen gol de ilginç bir savunma hatasından geldi. Sonra işte köşe vuruşundan gol geldi. Aklıma gel geldikçe aslında böyle karışık söylüyor gibiyim ama ee, yani ben, ben de şu anlık çok fazla tecrübe değilim. Elimden geldiğince güzel bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Ve bir şekilde e, oyunda hakimiyeti iyicene kuran bir e, Paris Saint-Germain vardı. Golü arayan, golü isteyen ama direklere geçemedi. Kaleci Kobel'e geçemedi. Ramos'un kötü vuruşları vardı. E, Vitinha'nın <laughs> şahane bir vuruşu vardı. E, yani bir sürü pozisyon var diyebiliriz.
E, direkt Nuno Mendes'in uzaktan vuruşu vardı. Yani aklıma kimler geliyor diyebiliriz daha fazla. Zaten Dortmund'un sonrasında bir kontratak yapmışlığı yok diye bir penaltı pozisyonu vardı mesela Paris Saint-Germain'in ama orada da hakem ceza sahasının dışında verdi. Ee, bir türlü aradığı golü bulamadı. Mbappe de elinden geleni yaptı. O da bu tarz maçlarda yani çok böyle sahne çık, hani en azından iki maçtır istek var, isteği var ama e, hani takımı ipten alacak bir hareketi olmadığını söylüyor. Yani biliyorsunuz ki Messi biliyorsun neler yapıyor yani. Bir pası olur mesela. Tabii ki Mbappe'nin işi pasörlüktü, bitiricilik tabii ki ama hani bunu kendi yaratabilir biraz. Çünkü kendi çalımları da var açıkçası. Ee, son on dakikalarda özellikle köş- şey duran toplarda etki, etkili olmaya başladı. Marquinhos'un kafa vuruşunda top avuta çıktı. Ee, daha sonrasında zaten e, bir türlü gol de bulamadı ve Dortmund'da e, finale kalmış oldu. Tabii onlar için de ayrı bir güzel oldu. Mbappe'nin bu tabii ceza sahasının içinde kaçırmış pozisyonu var. Kaleci Kobel son anda tutuyor orada. Zaten şimdi şurada hemen altta göreceksiniz. E, penaltı pozisyonu zaten bu. Burada aslında sağ ayağına değiyor gibi ama e, hakem burada ceza sahasının dışında söyledi. İlk baş sağ ayağını değiyor aslında ama onu vermedi çok ilginç bir şekilde. Tabii burada aslında resime göre de konuşacak olursam ee, şimdi bu Mbappe'nin kaçırdığı Kobel'in parmakla ucu dokunan sonra direğe çarpan top. Ee, yani çok goller kaçırdı yani üç tane e, gol ortalamasıyla bitirdi. E, bu da Vitinha'nın işte dediğim gibi uzaktan şutu, direkten e, dönen şutu. Yani Paris Saint-Germain aslında e, turu geçmek için her şeyi yaptığını söyleyebilir. Gerçekten de her şeyi yaptı. Tabii ki kapalı savunma karşı bu oluyor ama burada da penaltı bekledi yine Paris Saint-Germain. Aslında bir gol bulsa belki gerisi gelirdi. Çünkü ev sahibi ve rüzgarı arkasına alırdı. Ve maçın o son pozisyonu olan Mbappe'nin tam kaleci karşı karşıya kalacakken e, yere düşmesi oldu. Ve bundan sonra zaten hakem maçı bitirdi, uzatmadı e, daha fazla. Zaten dört dakika verdi. Maç durmadığı için de bu arada yani çok hareketli bir maçtı. dört dakika bile bende uzun oldu. E, ve turu geçen tarafta Borussia Dortmund oldu. E, tabii final için ayrı bir yorumum olacak ama e, biliyorum ki birçok e, Dortmund sempatini e, taraftarlar vardır. E, onlar da iki bin on üçtü Wembley'de bir kez daha sahneye çıkmış olacaklar. Tabii karşılarında Bayern yok, Real var. Şimdi hemen Bayern'e geçiyoruz. Ee, Real Bayern maçına ikinci partta görüşürüz.